Merhaba arkadaşlar, kimyasal türler arası etkileşim konumuza başlıyoruz. Kimyasal türler arası etkileşim konumuzda arkadaşlar daha öncesinde bileşik konumuzu verdik ve bileşik konumuzda Lewis yapısını gösterdik. Bileşikleri adlandırdık, iyonik ve kovalent bağlı bileşiklerimizi verdik. Bunların polarlık ve apolarlıklarından bahsettik. Şimdi bir de bunların etkileşim türlerine bakacağız. Öncelikle arkadaşlar kimyasal tür demek ne demek, onunla başlıyoruz. Kimyasal tür maddenin özelliğini gösteren en küçük yapı taşı olan taneciklere kimyasal tür diyeceğiz. Peki bunlar kimlerdir? Bir tanesi atom, molekül, iyon ve radikal olmak üzere dört tane kimyasal tür vardır. Radikaller kalktı ancak birazcık bahsedeceğim radikalden de arkadaşlar. Peki geldik atoma. Atom demek ne demektir? Bir elementin tüm özelliklerini taşıyan en küçük yapı taşına biz atom diyoruz. Doğada çok az element atomik yapıda bulunur. Bunlar kimlerdir arkadaşlar? Helyum, neon, argon, yani kimler bunlar? Soy gazlarımız veya demir, altın, platin gibi metallerimiz bulunuyor arkadaşlar. Peki devam edelim. Bir diğeri ise iyon. İyon arkadaşlar ikiye ayrılıyordu. Bir tanesi katyon ve bir diğeri kim? Anyon. Katyonlar artı yüklüydü. Anyonlar ise eksi yüklüydü. Katyon diğer adıyla arkadaşlar elektron verendi. Veren artı yükleniyordu. Anyon ise elektron alandı. Alanda nasıl yüklenecek? Eksi yüklenecek. Bu durumda örneklerimize bakarsanız metalik halde de olabiliyorlar tek başlarına sodyum artı veya kök halinde de olabiliyorlar amonyum artı gibi. Aynı şekilde anyonlarımız da klor gibi element eksi yüklü veya kökümüz sülfat gibi eksi yüklü olabiliyorlar. Peki geldik moleküle ve molekül arkadaşlar en çok karıştırılan ifadedir. Moleküle dikkat edeceğiz ve ilk ifadeye dikkat edeceğiz. Yalnızca nasıl bağdan oluşacakmış molekülümüz? Kovalent bağdan oluşacak. En çok atlanan ifadelerden bir tanesidir kovalent bağ olması arkadaşlar. Peki kovalent bağ olacak ve bu kovalent bağ ile bir arada tutulan aynı ya da farklı atomlardan oluşan türleri biz ne diyeceğiz? Moleküldür diyeceğiz. Şimdi aynı ya da farklı dediğimiz için şurada aynı veya farklı ifade kullandığımız için biz molekülü ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi elementel molekül, bir diğeri ise bileşik molekül. Elementel olabilmesi için elementte tek çeşit var. Bu durumda aynı kısmını kim oluşturacak? Elementel molekül oluşturacak. Doğal olarak da farklı kısmı da kim oluşturacak arkadaşlar? Bileşikler oluşturacak. Aynı elementlerin oluşturduğu molekülün adı elementel moleküldür. Farklı elementlerin oluşturduğu molekülün adına da biz ne diyeceğiz? Bileşik moleküldür diyeceğiz arkadaşlar. Örneklerimize bakarsanız hidrojen kendi atomları arasında, oksijen de yine hidrojen yazmışız.
Fark etmez. Ve klor da kendi atomları arasında. Bileşik molekülüne bakarsak arkadaşlar farklı atomların oluşturduğunu görüyorsunuz. Yine H iki O, karbondioksit, diazot monoksit gibi bileşiklerimiz vardır. Yani her bileşik molekül değildir arkadaşlar. Mesela ben buraya magnezyum klorür deseydim şayet, magnezyum klorür de farklı atomlardan oluşuyor. Ama biz buna molekül diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Neden diyemeyiz peki? Çünkü magnezyumumuz ne arkadaşlar? Metal. Klor nedir? Ametaldir. Bu iyonik yapılıdır. İyonik yapılı olduğu için biz buna molekül ifadesi kullanamıyoruz. O yüzden molekülde dikkat etmeniz gereken husus nasıl bağ olacaktı arkadaşlar? Kovalent bağ. Bunu unutmuyorsunuz molekül diyebilmem için. Devam edelim. Radikal. Kalktı dedik ama birazcık bakalım ne olur ne olmaz. Radikal de kolaydır arkadaşlar. Oktetini tamamlamamış. Oktet demek ne demekti? sekize. Tamamlamamış veya işte ortaklanmamış elektron çifti de denilebilir arkadaşlar. Atom ya da gruplara biz ne diyeceğiz? Radikaldir diyeceğiz. Ve bunlar oktetini tamamlamadıkları için veya ortaklanmamış elektron çifti içerdikleri için nasıl yapıda bulunurlar bunlar? Kararsız yapıda bulunurlar. Mesela C H üç'üm nedir? Bir radikaldir arkadaşlar. Çünkü karbon kaç bağ yapar diye biliyoruz arkadaşlar. Şuraya yapıyorum dört bağ, dört A grubunda. Şimdi bize dört tane Lewis'e göre noktamız olduğuna göre kaç tane H var molekülde yanında? üç tane. Gördüğünüz gibi üç tane H'tan üç elektron geliyor. E dört tane kendisinde vardı. E bir tanesi açıkta kaldı. Dolayısıyla oktetini tamamlamadığı için biz buna ne diyeceğiz? Radikaldir diyeceğiz. N O da olabilir, atom da olabilir, hidrojen gibi arkadaşlar. Geldik yavaştan konumuzun içeriğine girelim. Bağ kimyasal türleri verdik. Peki bağlar nasıl oluşuyor arkadaşlar? Ona bir bakacağız. Sırada bağ oluşumu var. Kimyasal türler birbirine yaklaştıkça tanecikler arasındaki çekim kuvveti artar. Uzaklaştıkça ise çekim kuvveti ne yapar arkadaşlar? Azalır. Yani burada itme ve çekmeden bahsedeceğiz arkadaşlar. Peki komşu taneciklerde dedik. Proton protonu ne yapıyor arkadaşlar? İtiyor. Çünkü aynı yükle yükleniyor. Artı artı iter. Peki elektron elektron ne yapacak yine? İtecek. Yine eksi eksi birbirini iter. O zaman çekme kuvveti, itme kuvvetleri aynı yükler arasında ve çekme kuvvetine bakalım. Biri proton, biri elektron. Farklı kuvvetler arasında olduğundan dolayı itme ve çekme kuvvetleri kullanılarak biz bağlarımızı oluşturacağız. Ve bu bağlar arkadaşlar güçlü etkileşim ve zayıf etkileşim olmak üzere de ikiye ayrılıyor. Önce güçlü etkileşimlerle başlıyoruz. Neden güçlü peki bağ adı?
Bir bakalım, çekme ve itme kuvvetleri arasındaki yarışta çekme kuvveti aşırı derecede büyük olursa itme kuvvetine oranla biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Güçlü etkileşim diyeceğiz. Yani güçlü olabilmesi için bizim çekim kuvvetinin ne olması lazım kısaca? Çok büyük olması lazım itme kuvvetine oranla arkadaşlar. Devam edelim bir diğeri. Güçlü etkileşimler bu yüzden adı kimyasal bağ oluyor diğer adıyla ve güçlü etkileşimler iki atom arasında yani molekülün içinde yer alıyor. Yani molekül içindeki biz bağ ne diyeceğiz arkadaşlar? Güçlü etkileşim diyeceğiz ve biz bunu iki atom arasında görebileceğiz. Örneğimize bakarsanız su molekülü arkadaşlar. Su molekülünde hidrojenle oksijen arasındaki şuradaki bağ iki atom arasında olmasından dolayı adına biz ne diyoruz? Kimyasal bağdır diyoruz. Güçlü etkileşimler genellikle kimyasal değişimlerden sorumludur ki adı zaten kimyasal bağ. Ve bu kimyasal değişimlerde de enerji gözlenir. Yani enerji eşlik eder arkadaşlar tepkimelere. Ve biz bu enerji değerini kırk kilojül ya da kırk kilojülden büyük olduğunu bileceğiz. Yani kimyasal bağın enerjisi kırk kilojülden büyüktür diye bileceğiz. Peki geldik örneğimize bakın. İki tane radikal halde bulunan hidrojen atomunu birleştirip bağ yapmışız ve enerji açığa çıkmış arkadaşlar. Ne kadar? dört yüz otuz altı kilojül kadar. İşte bu kimyasal bir bağdır. Yani güçlü etkileşimi temsil ediyor. Peki geldik zayıf etkileşime. Çekme ve itme kuvvetleri arasında farkın küçük olması durumundan zayıf etkileşim oluyor. Yani çekme kuvveti itme kuvveti neredeyse birbirine çok yakın ki fark çok küçük olacak. Bu durumda fark küçük olursa adı zayıf etkileşim ama fark çok büyük olursa adı güçlü etkileşim diyeceğiz arkadaşlar. Peki nasıl ki güçlü etkileşimler kimyasal değişimlerden sorumluydu ve adı kimyasal bağdı. Bu durumda zayıf etkileşimleri de kim kalıyor arkadaşlar? Fiziksel bağ kalıyor. Yani diğer adıyla zayıf etkileşim fiziksel bağdır. Ve genellikle moleküller arasında oluşur. Gördüğünüz gibi az önce şuradaki bağımızı söylemiştik. İki atom arasındaki bağın adı kimyasaldı. Şimdi arkadaşlar iki molekül arasındaki bağ, yani şuradaki bağ nedir arkadaşlar? Fiziksel bağdır. Yani bunlar moleküller arasında bulunuyor zayıf etkileşimler. Güçlü etkileşimler ise molekül içinde bulunuyor. Buna dikkat edeceğiz. Ve yine fiziksel bağ dediğim için bunlar da hangi tepkimelerden veya değişimlerden sorumlu olacaklardır? Fiziksel değişimlerden sorumludur. Bağ enerji değeri kırk kilojülden de nedir arkadaşlar? Azdır. Mesela metan gazına bakın. Gazken sıvı hale geçiş fiziksel tepkime ve çıkan enerjiye bir bakın sekiz kilojül. Yani enerji değeri kırkından büyük, kırk kilojülden büyükse kimyasal, kırk kilojülün altında kalıyorsa arkadaşlar biz bunlara fiziksel bağdır veya zayıf etkileşimdir diyeceğiz.
O zaman biz kimyasal türler arasındaki etkileşimi kaça ayırmış oluyoruz? Şöyle bir tabloyu da bilmemiz gerekiyor. Bir bakın. Güçlü etkileşim ve zayıf etkileşim olmak üzere biz ikiye ayırıyoruz türler arası etkileşimi arkadaşlar. Güçlü etkileşimlerin adına ne demiştik? Kimyasal bağ. Peki zayıf etkileşimlerin adına ne demiştik? Fiziksel bağ demiştik. Peki güçlü etkileşimler yani kimyasal bağlarımız kimlerdir? İyonik bağ, kovalent bağ, metalik bağ. Zaten iyonik ve kovalentten çoğu kısmından bahsettik arkadaşlar. Burada işimiz kolay bu ikisi için. Verilmeyen çok az bir kısım kaldı. İyonik karakterlilik, kovalent karakterlilik veya bağ sağlamlığı, erime noktası gibi ifadeler kaldı. Bunları burada vereceğiz. Metalik bağ hiç görmedik, onu ilk kez göreceğiz. Geldik zayıf etkileşime. Fiziksel bağ ikiye ayrılıyor kendisi de. Van der Waals ve hidrojen bağı olmak üzere. Van der Waals de kendi arasında bölümlere ayrılıyor arkadaşlar. Dipol dipol, iyon dipol, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Diğer adıyla London kuvveti veya London kuvveti. Dipol, indüklenmiş dipol, iyon indüklenmiş dipol diye bu tabloyu işlemeye başlayacağız arkadaşlar. Genel olarak kimyasal türler arasında girişi yapmış bulunuyoruz.